İnsanoğlu herkese merhaba. Uzun bir süre oldu. Biliyoruz. Şimdi bir garaja geldim. Bakalım Senat abimiz neler yapıyor. Öykü merhaba. Nasılsın? <laughs> Az önce gelmemişim gibi hareket ediyoruz şu an, tamam mı? Hani yeni kapıdan geliyorum falan. Senat abim.
Oho.
<laughs> Ne haber abi?
Çok şaşırdık. Ufuk Kenan geldi. İyiyim Ufuk'cum, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi vallahi. Ne var ne yok?
Ne diyordun?
Sanki ya o şeyi Mehmet gibi o coşkuyu veremiyorum ya.
Merhaba insanoğlu mu?
Şimdi Mehmet'in sesi de gür, böyle haykırarak söylüyor onu, onu yapamıyorum.
Doğru.
Sen yapabiliyor musun?
Yok.
O vibe'ı veremeyiz biz izleyiciye de. En azından video çekiyoruz abi en azından.
Ne yapıyorsun canım?
Abi bize biraz bahseder misin? Garajda birkaç değişiklikler oldu. İş değişikliği galiba.
Evet, garajda mekanik işi komple bıraktık diyoruz.
Elektroniğe döndük.
Bakıyorum hala yine mekanikle saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz. Ama olsun. E, genel manada sadece elektrik elektronik yapıyoruz.
Peki abi ne bu? En son geldiğimde ben de çok sık sık gelmediğim için artık yani işlerden dolayı beyin meyin bir şeyler vardı geçen burada.
Var.
Yani ne yapıyoruz biz?
İstemen, istemediğin kadar beyin var abi.
İşte ne yapıyoruz abi? Komple bir arabanın elektrik tesisatını yapıyoruz.
Be-, beyin.
Ama şu offroad arabalarına da bir şeyler yapıyorsun sanki daha farklı. Onlar nedir?
Yo, yani hepsi, hepsine yine beyin tesisat yapıyoruz.
Ha o.
Beyin tesisat, gövde tesisatı mesela. Mesela bu arabaya
Dışarıdaki diğer garajlara da çalışıyoruz galiba, değil mi?
tabii gidiyoruz.
Hmm, gidiyoruz. Buraya yolluyorlar.
Gidiyoruz, fiyat veriyoruz, bakıyoruz. Ya orada yapıyoruz ya çok böyle bununki gibi uzun ise buraya alıyoruz.
Buna ne yapıyoruz mesela abi biz?
Bunu ne yapıyoruz?
Şöyle bir de göstereyim. Transanatolia falan mı bu?
Ya bilmiyorum ki. Ben karışmıyorum o işlere.
Oraya mı?
Baca arabası olarak bakıyorum.
Ha, ben ben yaparım geçerim diyorsun.
Aynen.
<laughs>
Baca aracı olarak bakıyoruz. Bunun elektrik problemleri vardı. Ee, komple sıfır tesisat istediler. Motor tesisatı, gövde tesisatı. Yani bir tane bile eksi, ek, eski kablo olmasın dediler. Biz de
Şöyle bir içeriği gösterebilir miyim?
şu anda içerisi karman çorman.
Daha iyi.
<laughs>
Oo, burada bayağı bir işler dönüyor galiba. Ecumaster. Ecumaster'ın ekran değil mi bu?
Ecumaster ekran, E D L var, Ecumaster Black var, P M O var, K-Pad var, U S B iki C A M var.
Evet, gösteremiyorum ama keşke ışığını taksaymışız ya.
Al ışık orada var. Açayım mı ışığı?
Kameranın ışığı da var da takmadım.
Daha hazırlanıyor, dizilecek. Mesela yani bir aksilik olmazsa bu hafta biter. Hasta olmasaydık biterdi de ben de hasta, Neco da hasta.
Evet, herkes herkes yatıyor. Neco da yarın gelecekmiş.
Ya ben yıl ben yılbaşında komple hasta geçirdim zaten.
Yarın da uğrayacağım zaten.
Cuma Cuma günü hasta oldum. Cumartesi yatmaya başladım. Bugün mesela bana göre salı. Aslında perşembeymiş.
Günlerin şaşırdı değil mi? Yatmaktan.
Elektrikçilik oynuyorsun.
Evet, daha temiz abi. Zaten şey var. E, piyasada bir elektrik, e, oto elektrik sıkıntısı var. E, standardın haricinden bahsediyorum bunu.
Var mı? Yani tabii.
Yine aynı sorun benim bildiğim kadarıyla Maslak Sanayi'de de çok ciddi sıkıntı var. Sallıyorum bir araba yapıyorsunuz. Bu arada bu yeni değil. Yıllar boyunca var. Bir araba yapıyorsunuz. Elektrikçi. Her şey yapsanız önemli olan o elektrik tesisatını yaptıracağınız kişi zor bulunuyor. Var tabii ki, yok değil. Ama hepsi de full çektiği için sıra size gelmesi zaman alabiliyor. Benim bildiğim.
Ya zor. Şu anda bizim kendi arabamızı işte yapamıyoruz. Yani kendi arabamızı iş var yapamıyoruz.
Aynen öyle, evet.
Önümüzde sekiz tane mi artık bilmiyorum kaç tane araba var.
Elektrik kısmında çok kısıtlı ya. Yapan adam kişi.
Kanka mekaniğe kafamız basıyor demek ki ama elektrik elektroniğe ya şöyle en başa temel döneceksin. Elektroniğe işini yapabilmen için bu arabada yabancı dile sahip olman lazım.
Aa, öyle de bir şey var.
En azından böyle bir bilgiye sahip olman lazım. Bir Ar-Ge'yi vesaire bir şey yapabilmek için.
E tabi muhakkak buradaki kaynaklar yetmeyince.
E, şimdi yabancı dil eğer ki yetersiz kalınca veyahut da olmayınca ne oluyor? İş patlıyor. Elektrik kısmında, elektronik kısmında. E, doğal olarak yüz kişilik veyahut da bin kişilik bir ekip düşün. Hepsi mekanik veyahut da arabadan anlıyor. Direkt olarak bu sayı bu sefer yirmiye otuza düşüyor.
Hmm, evet.
E, iş birazcık daha bu sefer malzemeye girdiği zaman da ne yapıyor? O yirmiden otuzdan bu sefer ona beşe düşmeye başlıyor. E, malzeme konusuna malzeme ulaşmada da Türkiye'de sıkıntı olduğu için yani bizde bile var yani. Şu anda işte gece oturacağım. Yurt dışından, yurt dışından gelecek olan işte kabloymuş, makaronmuş, onların şeylerini, siparişlerini hazırlayacağım.
Beklediğin şeyler var değil mi? Kablo mablo da mı bizde bulunmuyor ya?
Ya şöyle e, sallıyorum. Bu, bu arabanın dış body tesisatını yaparken kullanabileceğin kablo e, T X L veya bizim sanayide kullandığımız aslında marin kablo dediğimiz kablo mesela kullanabilirsin. Problem yok. Ama beyin tesisatı için kullanacağın kablolar birazcık daha özel kablolar. Yani mümkünse tefsel kablo kullanman lazım. Ee, tefsel kablo da nasıl diyeyim? Metresi dolarla olan pahalı kablolar. Ee, bu arabanın yine dışında belki e, Wunder marka şey kullanabilirsin.
E, makaron kullanabilirsin. Ama daha güzel, daha iyi bir şeyler istiyorsan Rayhem makaronu kullanman lazım.
Tamam, kalite kalite fark ediyor.
Yok. Tabii. Ya kalite ve fiyat da fark ediyor. Rayhem bir tane, şu arabanın ben bütün her yerine Rayhem makaron kullansam beş bin euro falan sadece makaron parası almam lazım.
Oh, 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 oh.
Yani
O şey mi şu yapışıyor eritilen içi silikonlu o malzeme mi?
içi silikonlu değil, ikiye bir Rayhemler. D R yirmi beş diye bir kodu var.
Ha.
İçi silikonlu değil ama bizim makaronlarla göstereceğim sana. Şimdi siparişi bitireyim. Ee, hiç alakası yok, öyle söyleyeyim. Yani şeyde kullanılan bu uçak sanayide F on altıda sallıyorum, ee, savaş dronlarında kullanılan kablo makaronlar tabii bu, bunlar, bu malzemeler.
Hmm, ağır sanayi ürünleri.
Ama o malzemeden de yaparsan eğer ki adama şey de yani otuz, otuz sene garanti ver yani malzemeye.
O zaman belli kısımlarını yapıyoruz değil mi biz o malzemelerle? Çünkü çok fazla maliyet tuttuğu için komple yaparsak.
Ya, ya şimdi maliyeti çok fazla. Ee, yani bir tane arabanın motor tesisatında şu anda Rayhem'i kullansak herhalde bootlarıyla beraber hele yaparsan yani bin euroya yaklaşırsın.
Aşağı yukarı ne tutuyor bir arabanın elektrik tesisatı? Standart bir araba değil bu. İşte ne bileyim swap yaptım.
Tamam.
Ee, tabii bunun kesin bir şey değil de ortalama bu ne tutuyor?
Ya altı silindir bir arabanın
Beyni meyni hariç sadece kablolarım, işte işçiliğim falan.
altı silindir bir arabanın motor tesisatı bin iki yüz elli dolar.
bin iki yüz elli dolar.
Normal makaronla vesaireyle.
Ee, ekstra bir şey çıkmazsa, ekstra istekler, ek-, ekstra bir şeyler.
Yani işte P M O eklersen, body istersen artı bin dolar yazarsın.
Hmm, tabii isteklere göre.
Yani toplamda yaklaşık beyinle meyinle ıvır sensörü boku küsürü beş bin dolar civarına gelir. Arabayı yapılan da burada çok önemli.
Acaba ekstra bir şeylerim vardı.
Ya ben şimdi Maslak'ta da sürekli görüşüyorum. Şöyle e, iyi elektrikçi arkadaşlarım var. Yine Maslak'ta iş yapan, sadece Maslak'ta çalışan mesela arkadaşım da var.
Hı hı hı.
Hemen hemen fiyat politikalarımız aynı.
Hmm.
Yani çok öyle ekstrem bir
Ben son tabii iki yıldır, üç yıldır arabayla uğraşmadığım için bilmiyorum fiyatları.
yani eks-, ekstrem bir uçu-, uçurum bir farklar yok yani ortada.
Hmm.
Ya dediğim gibi burada belli bir şeyden sonra malzeme giriyor devreye.
Biz elendik Senet abi, artık biz araba toplayamıyoruz ya.
Sen cimrisin, sen toplayamazsın.
<laughs> Cimri değilim be abi. <laughs> Gereksiz geliyor artık sadece. Bak burada ne güzel herkesin arabası var. Onlara sana yardım ediyoruz. Yine hobimizi gerçekleştirmiş oluyoruz bir yandan.
Yani hobin yok, hobin. Tamam, bir hobin yok ama yani. Bir baca araban yok. Bacaya gitmiyorsun.
Baca arabam yok.
Şu anda teknen yok. Tekneye de çıkamıyorsun.
Bak şimdi akşam düşüneceğim abi. Gece yatarken benim niye bir hobim yok diye düşüneceğim.
Yani. Bir hobin yok yani.
<laughs> Evet.
Yaşlanırsın.
Abi bulacağız ya. Buluyoruz böyle ara ara. Hobi buluyoruz. Sonra satıyoruz biliyorsun.
Ufuk Doğan'ın hobisi para.
Para.
Neyse. Şu arabanın önüne geç de bir bak bakayım ne yanıyor söyle bana.
Evet. Hadi bakalım.
Bu
Sol.
sağ sol sinyal.
Evet.
Dün gece kaldığımız yerden devam edelim. Burada Neco'nun yeni evi var. Ev kiralarından sonra Neco kendine bir ev yapmaya karar verdi. dört çarpı dört olacak bu araç. bir sekiz turbo motorunu aldı. Swaplanacak. Akif bunu güzel bir tasarıma boyadı. Gulf Racing biliyorsunuz karavanda bu tasarımda olacaktı ama son anda vazgeçtik. Öyle güzel bir ev yapıyor kendine. Şansla beraber burada yaşayacakmış. Yok ki kapısı mapısı da açılmıyor ki size göstereyim. Neyse biraz daha anahtarı alırız. Bir içine gireriz. Gerçi çok bir şey yok içinde de. Neco'nun arabasının şeyi açılmıyor mu ya kapıları?
Açılıyor da ben açmayı bilmiyorum.
Hmm. Ya nasıl pis videolar çekiyorum ya. Kameranın önüne dumanlar mumanlar çıkıyor falan.
Eee olacak böyle.
Yani biz Mehmet Sadık Ünal gibi profesyonel değiliz. Burada gizli bir şeyler dönüyor.
Ee, biraz motor getireceğiz de.
Oh oh maşallah.
Onları seçiyorum.
Bu arada S on üçü Instagram'dan soranlar var. Buna marş basıldı arkadaşlar. Senet abi buna marşı bastı. Ne kaldı abi?
Bunu da projeyi değiştirdik. sekizleri yapacağız.
Ha bu da mı sekiz ileri oluyor?
Yani bu da sekizleri olacak. İşte yandaki araba çıktığı zaman hemen ön takımını falan takıp yere iner vaziyete getireceğiz. Normalde işte mekanik iş yapmıyoruz da son araba buydu. Mekanik iş yapılacak.
Evet, son şanslı araba bu.
Evet, son şans. Onun için böyle birazcık şey oluyor. Bak hemen ekle. Karta ekle.
Bakayım ya. Dur orada bir alışveriş mi var?
He. Artık böyle. Ee, bir tane dört yüz doksan beş, bir de beş yüz yirmi beşlik vardı bir tane ya.
Bu neymiş ya?
Bir saniye. Bu beş yüz yirmi beş diye de bakayım. Ne kadar fark var. Bunu da karta ekle. Bunların bir listesini kontrol etmem lazım.
G M Performans.
Alalım.
Yalnız bu da çiçek gibi araba olacak ha.
Ufuk bana bir yirmi bin dolar havale etsene.
yirmi bin dolar mı?
<laughs> Yok mu şimdi yirmi bin doların?
Ufuk Doğa.
Evet, geldik Mehmet'in teknesine. <laughs> Mehmet'in ekmek teknesi. Aynı zamanda hobi ofisi. Sen burayı gezdirmiş miydin hiç?
Abi yok. Yok.
Takipçiye gezdirmedin mi? O zaman bir...
Yok, böyle altı yedi aydır sürekli küfrettikleri için abi bana şey yapıyorlar. Ben de kork korktum.
Evet, artık takipçi seni pek...
Bu bayağı nefret ediyorlar.
<laughs> Evet, Mehmet'in bir ofisini bir gezelim.
<laughs>
Burası Mehmet'in freelance işlerini yaptığı, Barış'la beraber sticker işi yaptığı ofisi. Ne yapıyorlar? Onu kısaca özetleyeyim.
Bütün her şey bunun yüzünden.
Bu ışığı nasıl açıyoruz?
Şuradan şuradan.
Videoların gelmemesinin sebebi bu ofis yüzünden arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar burada, doğru mu anlatıyorum sen de dinle.
Bilmiyorum.
Otomobillerin orijinal uyarı stickerlarını ve özel tasarımları yaptığınız, aynı zamanda senin freelance işlerini yaptığın ofisin.
Evet, evet. Şu an tabii biraz dağınık, kusura bakmayın.
Evet, şöyle şunun gibi işte demolar. Burada siparişleri var kardeşimin. Tabii ortalık bayağı dağınık. Bir de motor topluyor. Şimdi oraya geleceğim birazdan. Bu Mehmet Sadık Ünal'ın bilgisayarı. Bak, kalorifer falan cayır cayır yanıyor yani, hiç acımıyorlar. Şurada bir bir parçası değil mi bu koleksiyonun? Hot Wheels'ın.
Tabii abi burası.
Bura özel seriler miydi?
Aynen, burası premium serileri. Bunların normal döneminde üretilen tekleri de var da onları buraya şey yapmadım. Onlar da çok sevdiğim doksan dokuz iki bin Rally serisi. Bu arada dünya büyük ihtimalle doksan dokuz iki binden sonra bok gibi bir yer haline geldi. Bence en iyi altın çağ. Her şeyin mekanik anlamda da mutluluk anlamında da doksan dokuz iki bin.
Kesinlikle sana katılıyorum ben.
Sonra zaten hiç mutlu olmadık abi yani.
Bir, bir evet bir kötü bir şey oldu. Şuraları pek göstermeyeyim. Gerçi bu halka açık mı orası?
Abi bu arada Dilan Polat'tan daha fazla vergi ödediğimin bu da ispatıdır. Matrahları kontrol edebilirsek Dilan, Dilan Polat'ın matrahından daha yüksek bir matrahım var abi.
<laughs> Harbiden. Gerçekten Dilan Polat'tan yüksek yalnız ha.
<laughs> Yüksek abi, matrahlarım sıkıntı yok yani.
Bak.
Bizim her şeyi vergi, vergimize çık abi. <laughs>
Şimdi şu kamerayı şey mikrofonu öne alacağım. Şu motoru anlat bir de bize abi.
Tamam. Zaten şey var, alamet fabrikası orada, oradan yürür gidiyor yani.
Mehmet Sadık Ünal kendine şöyle bir hobi buldu. Tabii bu toplanmış hali, bitmiş hali. <laughs>
Abi evet. Abi şimdi bir zaten bir motosiklet almıştım. A seksen altıdan sonra böyle şey gibi, hani emekliliğini yaşayan bir şeyler arayan erkekler olur ya, işte kabrio araba falan gibi. <laughs> İşte çok gücümüz yetmese de standart böyle üstü açılabilen kabrio olmasa da üstü açılabilen bir arabamız oldu abi, Allah'a şükür. Ee, ondan sonra da yok, onu da takipçi bil-, bilmiyor.
Onu da sen hiç çekmedin galiba. Şimdi Jimmy'ye de, Jimmy'yi de bir gösterelim.
Yok, aynen. Swap Masters'ın son postlarından biri olabilir. Ondan sonra post girmedim zaten yani.
Evet, son iki post olması lazım.
Evet, son iki post olması lazım. Onu da komple kaporta boya yaptık. Toyota'yı yaptığımız yerdeki aynı Cumhur abi selamlar olsun. Onlar yaptı.
Ee, ondan sonra zaten bir Kawasaki'm var abi, vardı abi. Motosikletim vardı ama ben çok iyi motosiklet kullanamadığımı düşünüyorum. Bu böyle bir üzerime yapıştı, bir dönemedim ben o motosikleti, bir kullanamadım bir türlü. Sonra Mehmetcan var sağ olsun.
Her, her şey o virajdan sonra başladı.
Abi evet, hatırlarsın, dönemediğim bir viraj var.
<laughs>
Yani çok kısa özet geçeceğim, çok kafanızda şişirmeyeyim. Bir virajı var, dönemedim. Ufuk'la Intercom'da konuşuyoruz o sıra. Motosiklet daha sıfır, altı yüz kilometrede falan. Abi ben virajın ortasında Şile'de virajı görürken böyle revije doğru dümdüz gitmeye başladım. Ufuk Intercom'dan sağ olsun böyle normalde çok şuurlu da değildir ama şuurlu bir şekilde bakışa bak, önüne bak falan diye bağırıyor. Sonra motosikleti çarpmadım ama motosiklet durdu. Durduktan sonra da tekrar Intercom'la konuşuyoruz Ufuk'la. İşte insanlar gülüyor falan. Dedim ki Ufuk'a ben dedim motosikleti büyük ihtimalle vurdum. Niye lan falan dedi. Oğlum dedim elim titriyor. Yani gidon titriyor. Sonra durduk. Titreyen gidon değil benim ellerimmiş. <laughs> Zangır zangır böyle titriyordu. Neyse ondan sonra ben motosikletten biraz küstüm. Yani kullanamama tribine girdim. Sonra Mehmetcan sağ olsun, Mehmetcan Özkan, A B S Off kanalı. Motosiklet takip ederler, sevenler takip edebilir. O dedi ki al dedi bir B W S. Toplayalım dedi malı. Ben dedi sana hem bunda motosiklet kullanmayı öğreteyim hem dedi bir şeyler toplayalım, keyifli olur. Yani günümüz bütçesinde de Türkiye'de bence toplanabilecek nadide güzel parçalardan bir tanesi.
Ya bir de bu her gencin ve her çocuğun ilk motor hayali.
Abi evet. Neden bilmiyorum. Kimle konuşsam aynı. Ya bak lastikçiye gidiyorum mesela. Lastikleri taktıracağım. Oo B W S yüz mü abi? Yani anladın mı?
<laughs> Herkesin içinde bu ukde.
Herkes de evet abi evet. Neden ben de bilmiyorum. Benim de öyleydi bu arada. Çok severdim bu şerefsizi. Bu arada hani yüz kilo adamım ben. bir seksen yedi sığmıyorum da motora. Artık aldık bir şekilde toplayacağız, yapacağız.
Ya şimdi Mehmetcan da az değil. Mehmetcan bir doksan var mı?
Tabii benden uzun doksan beş falandır o.
Tek teker gidiyor B W S'li adam ya.
Abi ama o şey diyor. Yani bunun yerini buluyorsun abi. Yani B W S sende oturacak yeri buluyor. Şu an diyor oturmayı bilmiyorsun henüz. Oturduktan sonra zaten o şimdi çok sever böyle oturuş duruş falan. Şey dedi. B W S'de doğru oturuşu bulduktan sonra motosiklette doğru oturuşu bulmuş olacaksın. Denge merkezini ayar-, ayarlatacak bu alet sana dedi.
Mantıklı. Evet.
Yani bakalım inşallah dediği gibi olur. İnşallah öğrenebiliriz.
Bir de sen bunu tabii en ufak vidasına kadar sökmüştün.
Nasip kısmet. Abi evet. Bu kupa şase komple ayrıldı. Ee, şasesi komple statik yapacaktık ama gerek kalmadı. Düzgündü. Bütün parçaları sıfırdan toplandı. Bloğu. Bir de bunlarda önemli olan kısım alacak olan arkadaşlar için söylüyorum. B W S'lerde fiyatlar çok değişken. Yani yirmi liraya da var, yetmiş liraya da var. Aradaki fark ne diyeceksiniz arkadaşlar? Aradaki fark bu blok, piston, gömlek gibi parçaların orijinal Yamaha olması. Yani bunda kayış dandikse bu motosiklet yürümüyor abi. Yani alabileceğiniz en orijinal parçalarla olan B W S'yi alırsanız daha mutlu olursunuz. Bu arada benim motorum öyle bir motor değildi. O yüzden bütün parçalarını işte gömlek, piston kısımları, krank kısımları, rulmanları, kayışı, varyatörü, debriyajını, bagasını komple Yamaha'ya çevirdim ben. Ee, şimdi inşallah her şey iyi gitmişse <laughs> marş deneyeceğiz ama.
Bugün basar mıyız peki? Onu da çekersek güzel olur ha.
Bobin parçamız var abi. İnşallah bobin parçamız gelirse.
En kötü Taha'nın motorundan sökeceğiz.
Evet, en kötü Taha'nın motorundan söküp, çünkü şeyi bilmiyoruz Ufuk. Yani blok kısmını ben bunu buraya taktım da dönüyor mu, dönmüyor mu?
Evet, elinizle döndürüyordunuz.
Kasıntılı mı dönüyor? Şeyle dönüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu an tabii izinde bobin olduğu için şey buji.
Ha.
Bak zaten sesi duyuyoruz.
Elimle bir daha çevirmeye çalışayım.
Ama o şu an zor, evet.
Kompresyonda olduğu için çok rahat dönmüyor. Ya da kasıntılı olduğu için dönmüyor. <laughs> Aynen, basıp deneyeceğiz abi.
Basarız bir deneriz bakalım ya.
Başka şansımız yok.
Bir de çok kısa seni yakalamışken ben böyle bu kanala video çekmeye başladım. Benek, Benekli Ayhan gibi bir sunum yapıyorum ama gel.
Evet, çok güzel. <laughs> Swapmasters Benekli Ayhan Edition.
Heh. <laughs> Gel bir de seni yakalamışken şu Jimmy'yi bize anlatsana.
Hadi gel gidelim.
Evet.
<clears throat>
Bu da böyle ince ince topladığın.
Abi evet.
Herhalde şey, e, A seksen altı gibi topladığın ikinci aracın yani.
Abi evet, Allah nasip etti aynen. Yani şu an tabii gerçekten hiçbir şey ayarlı olmadığı için araç çok kötü kirli, çok şeyli. Kışın bir de ben çok sevmiyorum öyle fışır fışır araba yıkatmayı da. Yazık günah çünkü suya yazık. Bu ilginç bir <clears throat> araç. Normalde Suzuki Jimny bandında üretilmiş. Çok severim ya teknik bilgi, böyle teknik bilgi vereyim biraz.
Evet, ver abi ver, severiz.
Abi Santa Motors diye bir firma var. İspanyollar bunlar. Bunlar hala bu arada parça ve otomobil üretiyorlar. Santa Motors'un olayı mevcut araçları kabrio haline getirmek. Yani mevcut jipleri, daha doğrusu S U V'ları.
Hatta bir yerinde falan da Santa diye yazıyordu galiba, değil mi?
Evet evet şurada bütün şase numarasını da bu arada Suzuki Jimny yazmaz. Santa Motors yazar. Mesela burada gördüğümüz, özür dilerim, Santana Motors'muş. Santana Motors diye bir firma burası. Bu adamlar bu işi yapıyor. Bu da zaten gümrükten girmiş bir araç. Ee, ben de Touring varken bu aracı almaya çalışmıştım ama Touring satılmamıştı o zaman. Alamamıştım. Ee, alameti farikası neydir derseniz bu aracın kabrio olabilme özelliği var. Ama böyle Antalya'da kesilen tur araçları gibi değil. Kendinden orijinal. Şu kısım çıkıyor. T-top gibi, Supra gibi. <laughs> Tamam. Şu kısmı alabiliyorsun. Arka kısmı da söküp alabiliyorsun. Bunu aldığında bayağı böyle yarım şase bir araç kalıyor.
Bence çok da şık.
Ha, çok keyifli bir araç yani, sürmesi, binmesi, yedek parçası kolay.
Bu arada şu Oxbow logosu muydu? Neydi?
Evet, onlar da Oxbow. Şimdi arkasına gelince zaten sana marka modelinin ne olduğunu kısaca özetlerim.
Her zamanki Mehmet Sadık Ünal arabası. Ya tertemiz.
<laughs> Bir döşemeleri kaldı. Onları da inşallah e, şu B V S'yi almasaydım.
Ben hala orijinal döşemesinden kalmasından yanayım ya.
Abi mavi çok alakasız kalıyor. Yani hani evet, bu Oxbow hikayesi.
Evet, şu Oxbow hikayesi değil mi?
Zaten arkada normalde burada Suzuki yazar şurada. Burada Oxbow yazıyor. İşte Oxbow dediğimiz şey bu araç Suzuki Oxbow. Suzuki Jimny değil aslında. Jimny bantında üretilmiş ama işte Oxbow direkleri de Santana Motors'un buna verdiği isim. Zaten Google'larsanız da Oxbow yazdığınızda kabrio bir araç çıkıyor karşınıza. Ee, ilginç de durumları var. Motoru mesela çift e, şeyli egzantrikli Suzuki Jimny motoru değil. Bu arabanın üzerinde Suzuki Swift motoru var. Yürür aksamı karışık. Son kasa doksan üç Suzuki Samurai'larla Jimny'nin harmanlaşmış bir hali var. Çok ilginçtir mesela, ön triger seti tamamıyla Toyota ile aynı. Aslında evet, özeti ne biliyor musun?
Allah Allah.
Senat abi düşün. Senat abi Oturmuş ben abi Suzuki Jimny yapacağım demiş ve oturmuş doğru parçaları yan yana getirerek bir araba yapmış.
Garajında oturmuş.
Sonra çok güzel olunca demişler ki gel lan buna şase numarası vuralım. Harika bir araba oldu bu.
Yeni bir model olsun.
Evet yani üstü açık Silvia yaptığını düşün Senat abinin ve bunu marka olarak ürettiklerini düşün. Tamamen özeti bu. Çünkü ben Santana Motors falan araştırdım. Yani sitelerine falan gör böyle altı yedi tane tasarımcı mühendisin yan yana gelmesi yani. Öyle özel bir durum da yok yani, <laughs> anladın mı?
Ama çok da güzel yapmışlar bence ya.
Ha, tatlış minnoş bir araba ya yani.
Şu arka cam olayını falan ben...
Evet bunlar tabii şeylerde farklı çünkü bu camı sökmen gerekiyor. Bunu buradan söküyorsun alıyorsun çünkü burayı şey yapman lazım. İşte Jimny'lerin en büyük dertlerinden biri de arkada bagaj yoktu.
Ha bir de sen bunu yaptırmıştın.
Evet bunu kendim Peder Bey'le beraber yaptık. Çünkü zaten bagaj yok. Ben de iptal ettim bagajı. Burada böyle şunları şöyle açıyorsun abi. İşte benim kamp malzemelerim falan var içinde. Telsiz melsiz severiz öyle işleri zaten.
Telsiz. Oh oh oh. Şimdi Mehmet'in telsiz kodu.
Alıyoruz.
Nerede senin o telsiz kodun?
Abi burada.
Mehmet'e çağrı yapabilirsiniz.
Tango Bravo iki Papa Kilo November. Papa Kilo November pardon. Buradan çağrı kodumdur. Çağrı kodu atabilirsiniz abi bana. Böyle ilginç bir, keyifli bir aracım var.
Ama Cumhur abi de iş çıkarmış yani. Güzel bir iş olmuş ya.
Abi evet. Evet evet. Gerçekten adam hakikaten şey konusunda inanılmaz ya.
Ok ok gibi yaptı arabayı. Ha, pis hali bile, leş gibi hali bile ok gibi arabaya.
Ki hakikaten e, burada teşekkür edeceğim de birkaç insan var. Gene Retro Bros Fatih abi sağ olsun. Salim abi sağ olsun. Onların kaporta boyasıyla yapıldı bu araba. Ayvalık'ta boyandı. Ki gerçekten Jimny şeyden çok zor ve kötü bir araba. Ee, buralarda es geçmemek lazım. Sacı çok ince bu arabanın. İncecik sacı var. Mesela şu kaputu takozlamak bile bir işti. Sünger koydular falan abi altına. Çünkü takoz vuruyorsun kaput çatan yamuluyor. Bütün yan sacları da öyle. Ki araçta bir tane bile çok şükür kaza yok. Bütün iç parçalar orijinal, macun yok buralarda. Ya bak sese bakar mısın yani?
Evet.
Konserve sacı, anladın mı? <laughs> O kadar kötü ki çok kalitesiz yani araba. Ondan kaynaklı zordu kaporta yapmak ama günün sonunda on üzerinden işte dokuz olmasa da on üzerinden sekiz yedilik kondisyonda bir araç oldu.
Yok ya, dokuzda her türlü var bence.
Var mı?
Bence var.
İnşallah. İnşallah, inşallah öyledir. Ruhsatı yırttık abi. Bunu satmıyoruz.
Bu satılık değil.
Yok, bu satılık değil.
Daha zaten artık kimseye araba satmak yok.
Ee, çok büyük. Bunu yayınlarsam inanılmaz bir, inanılmaz bir video çekeceğim.
Ben yayınlarım.
Manyak. Bak ortalık yıkılacak. Gör, gör yani.
Abi merak ettim şimdi.
Sürpriz, büyük sürpriz var.
Ne var aklında?
Uf, çok büyük sürpriz var.
Aa, ne zaman?
Dün bir telefon görüşmesi yaptım.
Evet.
Uyuyamadım heyecandan.
Benim haberim yok hala. Senden şu an duyuyorum.
Senin de yok. Aynen. Ee, söylemeyeceğim. Birazcık netleşince, parlaklaşınca bir feedback veririm. Ama nacizane söyleyeyim işte elli bin takipçili bir kanalız. Ee, yarısının benden şu süreçte nefret ettiğini ama yarısını da sevdiğini düşüneyim. Seven insanların çok sevineceği, benim de havalara uçacağım güzel bir haberimiz var.
Ben şu videoyu kapatayım da bana anlat ya.
Anlatırım. Bekle, beklemede kalın abi.
<laughs> Tamam, şimdi ilerleyen dakikalarda şu motora marş basmaya yakın tekrar kayıt açarız.
<laughs> Olur. Konuşuruz.